İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Rusya, Mısır'ın sipariş ettiği Su-35'leri İran'a veriyor. Rusya'nın Mısır için ürettiği Su-35'leri İran'a vermeyi planladığı ortaya çıktı. Mısır'a yönelik baskılar ve İran'ın Moskova'ya gönderdiği İHA'ların kararda etkili olduğu belirtildi. İran Hava Kuvvetleri 2 hafta önce yaptığı açıklamada Rusya'dan en az 60 adet Su-35 alacağını bildirmişti. İran'ın Su-35 açıklamasının Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda kullanmak üzere İran yapımı insansız hava araçlarının ilk sevkiyatını almasından sonra gelmesi ise dikkat çekmişti. Rus Hava Kuvvetleri'nde yaklaşık 100 adet Su-35 bulunması, Batı yaptırımları ve üretimin durması nedeniyle Rusya'nın İran'a Su-35 teslimatı yapıp yapamayacağı merak konusu oldu. Rusya, Mısır'ın sipariş ettiği Su-35'leri İran'a veriyor. Ortaya çıkan raporlarda Rusya'nın Mısır'ın sipariş ettiği Su-35'leri İran'a vermeyi planladığı ileri sürüldü. Üretilen yaklaşık iki düzine savaş uçağın Mısır'a yönelik Batı baskılar nedeniyle gerçekleşemeyeceği, İran'ın bu fırsatı kullanacağı belirtiliyor. Askeri analistler ve endüstri uzmanları, Moskova'ya gönderilen İHA'ların etkisiyle İran'ın çok hızlı bir şekilde Su-35'lere kavuşacağını ifade ediyor.